Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde Google'ın yeni gözdesi olarak tanımlanan, yani birçok webmaster tarafından böyle tanımlanan Trustrank adlı sistem üzerinde biraz konuşalım. Bu yeni sistem Google'ın site güven açısından değerlendirilmesi işlemi olarak tanımlanıyor. Güven kavramını açmamız gerekirse sitenin yaşı, kullanıcıların memnuniyeti, yani ziyaretçinin sadakati, sitenin spam veya virüs tehdidi taşıyıp taşımaması gibi şekillerde Google'ın sitenizi değerlendirmesi işlemi olarak tanımlanıyor. Bu yeni sistemin PageRank gibi somut bir göstergesi yok. Hani sıfırdan ona kadar değer alıyordu P R. Bu sistemde öyle somut bir delil yok. Hatta Google'ın böyle bir sistemi hiç kullanmadığına dair söylentiler de yok değil. Ancak P R değeri yüksek olan birçok sitenin Google arama motorlarında önemli sonuçlar elde edememesi böyle bir sistemin olduğunu destekler nitelikte. Ayrıca P R'nin son yıllarda çok fazla suistimal edilmesi de böyle yeni bir sistemin oluşturulmuş olma ihtimalini artırıyor.